Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yaptığım ee, ne ha, parkuru yap göstereceğim. O zaman şöyle ay şöyle baş ay başlayamıyoruz arkadaşlar. E, e. Ya anasını satayım. Hile de kullanacağım. A Ulan bir olmadı şu ha. Şurayı kırıp yapacağım o zaman. Eh, şöyle sarmaşığa tırman. Ee, ben burada ne alt yiyecektim? Hı, şöyle yapacağım. Eh, bir de kaç dakika oldu? Daha dakika olmamış, anasını satayım. Şuraya çıkayım. Burada var bakın. Ama burada çok dikkatli olmam gerek. Çünkü düşersem bir daha hepiniz beklemek zorunda kalırsınız. Şöyle. Eh. Aa geçtim lan. Burası aa. Neyse. Burası çok basit arkadaşlar. Bakın. Aa, kafam çarptı ya. Lan. O zaman böyle direkt uçalım. <laughs> D T V'de yapıyorum. Haha. İyi de ben buradan nasıl çıkacağım? O zaman tada. <laughs> Komik miyim? Ha. Bir dakika olmuş. Bakın burayı çok güzel yaptım. Da. Ben nasıl çıkacağım? Şöyle merdiven dikişleyelim şuraya. Eh. Ah! Pardon arkadaşlar. Bağırıyorum ama sıkıntı olmaz değil mi? Hmm. İyi de ben nasıl geçeceğim? Şu kurup geç. Burayı delikli melikli falan yaptım.
Şöyle. Da direkt. Ha, burayı böyle yapmıştım. Şöyle elimdeki merdiven kaldı ya. Heh, tamam. Şöyle. Burada yol haritası yaptım tabii. Evlerin arkasında bir bok yok. Bakın. Heh. Buradaki gizli yerimiz, buradaki çıkma yöntemimiz ne diyorsanız bu. Oğlum ben niye bu kadar noob gibiyim ya? Noob gibi oynuyorum. Bitti. Güzel miydi arkadaşlar parkurum? Neyse, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.